Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu evimize almış olduğumuz Vestel'in yan ürünü bir buzdolabını tanıtmak istiyordum. Nereden aldığımıza gelince Ayhan biliyor. <laughs>
Trendyol'dan aldık. WS Outlet adında bir kanal, yani satıcıdan aldık.
Satışı. Ha?
WS Outlet. Windsor markasını da yazarım ben alta. Temizlik beziyle silince hemen çıktı markaları. Bir de benim parmağıma da battı köşeleri.
Sadece ona dikkat edin.
Kanattı bile. O yüzden silerken böyle dikkat edin arkadaşlar. Tek yaşadığımız sorun bu oldu bu buzdolabında bir haftalık tecrübe sonunda.
Aynen.
Bir de ilk geldiğinde hani soğuturken uğraştığı için bu yanı çok ısınmıştı değil mi anne?
Hı. Evet, o bayağı ilk etapta korktum.
İlk gün.
Yani acaba bir sorunu mu var? Yani ben yanlış bir ürün mü aldım diye korktum. Meğersem eski buzdolaplarında, yani daha önce aldığımız buzdolaplarında arkasında resital mi deniyor?
Yok, rezistans değil.
<laughs> Pardon.
Bilmiyorum, rezistans da değildir.
Rezistans
Neyse artık
arkasında olan
arkası ısınıyormuş eski buzdolaplarının. Arkasındaki o teller. Bu yeni buzdolaplarında bu yanlar ısınıyormuş. Hem bu yanı hem de bu yanı.
yanlar ısınıyormuş. O tarafta da var mıymış?
Bu yanı da evet sıcak bak şimdi. Mesela biraz içini açtığınız zaman yine ısınıyor ama o ilk günkü gibi değil yani. İlk günü komple soğutmaya çalıştığı için içini yanları çok ısındı.
Değil yani. Anlıyorum.
Sadece o ilk günü, sonra
Fakat başka bir rahatsızlık verdiğini söyleyemeyiz. Gayet normal.
güzel. No frost bir buzdolabı. Aç anne, içini de göster.
İsterseniz ilk önce aşağıya açalım. Şöyle biraz dağınık olabilir ancak alışıyoruz. <laughs> Şurada ayarlaması oluyordu.
Şuraya basınca buradan biz bunu eksi 20'ye getirdik. Bir defa bastık. Bu da eksi 4'te.
4'te kalsın dediler.
Aha.
Şurada peynir gözü var galiba. Evet, şurası peynir vesaire gözü.
Aha.
Ben şimdilik böyle koydum. Burası sebzelik. Böyle bu şekilde.
Derin.
Derin.
Göster anne.
Şunu anlatır mısın Ayhan?
O eritti ha, kırmızı. Bu nem kontrolü, bunu tam bilmiyorum anne ama buradan ayarlıyorsunuz aşağısı ne kadar nemli kalsın.
Şundan söz ediyorum. Yani sanırım
Mesela diyelim buraya bunu sağa yanaştırırsanız ne oluyor? Bakın içerisindeki nemi azaltıyor.
içindeki nem oranını
Emiyor buzdolabı. Eğer bunu gözü kapatırsanız, gözleri bakın, gözleri kapatırsanız gri bir şey geliyor.
kapalı.
Kapatırsanız içerisi nemli kalıyor bu hazneler, sebzeler, meyveler. Yani bilmiyorum.
Nemli de sebzeleri bozar sanırım.
Ha.
Onun için açmamız gerekir.
Bilmiyorum. Ama anne diyelim ki öyle mi?
Yazın açmamız gerekir Ayhan. Evet.
Nemli olursa bozulur mu sebzeler? Ha, bilmiyorum.
Bence bozulur. Bu şekilde dizayn ettim.
Evet.
No frost.
Buralarda şey, bakın gözler, bu gözleri de çekeyim.
Temiz. Evet.
Bayağı bir yumurta alıyor gördüğünüz gibi. Kapı gözleri 3 tane.
Evet, en altında bile gerekirse bu şekilde.
Evet. Dip frizi de gösterelim.
Açtık çok fazla ama şu şekilde dip frizde iki katlı, derin.
Derin.
Şöyle yapalım. Böyle dizayn ettik.
Yani difriz de derin sevgili arkadaşlar.
Evet. Gayet de güzel.
Aha.
Şurada iki rafı var.
Evet.
Aslında
Ne?
şey vardı, buzluk vardı. Hem buzluğu koymuşuz.
Ha, buzluk burada. Bu da yanında mı geldi aynısı?
Evet. Evet, evet.
Ha. Buzluklarda var.
Gayet güzel. Çok memnunuz. Tavsiye ederiz.
Evet. Fiyat performans ürünü.
Evet, fiyatı da oldukça uygundu değil mi? Ne kadardı?
Uygundu yani.
1.700 mü?
Yok, 2700.
Pardon, bir nereden çıktı? <laughs> 2.700.
Bilmiyorum uygun mu da sonuçta bir emekli maaşıyla alınamayacak ürün.
Yani. Aynen. <laughs>
<laughs> Artık her şey çok pahalanmış.
Hepsi bir anda alınması gerektiği için ekonomik davranmak zorunda kaldım ve ekonomik koşullarda da bu fiyat ancak bunu bulabildik.
Memnunuz.
En iyisi bu olduğuna inandık ve aldık. Çok memnunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz çok seviniriz.